TOMSAN Endüstriyel Elektrik Motor ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi uzun yılların tecrübesiyle İstanbul'da sektöre hizmet vermektedir. Firma elektrik, elektronik ve otomasyon panoları üzerine faaliyetlerini sürdürmektedir. TOMSAN Endüstriyel Elektrik firması sahibi Fikret Tomar'dan sektöre giriş hikayesini dinledik.
Ben yetmiş bir senesinde işte ortaokul son sınıftan sonra e, babam devlet memuruydu. E, tabii pek imkanımız yoktu. Altı kardeşlik. Okuma şansımız yoktu. Babamın imkanı yetmeyeceğini tahmin ettim.
Evet.
Ve ben okulu bıraktım ortaokuldan sonra gitmedim. İşte o zaman iş arıyorduk. Mühit'in çocukları arkadaşlarımız. Bir tanesi dedi, dedi ya böyle böyle Fikret bizim, ben bir yere çalışıyorum, trafocuyum. Seni oraya alalım falan dedi. Tamam dedim olur. Ben de gittim. Ustam Ermeni kökenli bir Agop Sofyan. Halen de yaşıyor. Allah ömür versin. Onun sayesinde işte bir şeyler gördük, öğrendik.
Tomsan'ı ne zaman kurdunuz?
Tomsan'ı ben askerden bin dokuz yüz yetmiş altıda geldim.
Evet.
Ondan sonra geri gelmez bir ay sonra usta, ustanın bir işi vardı. O zaman Taşkent Tersanesi'nin yani ihalesini almış. Onu teslim ettim. E, sıkışmış işleri. Ve ondan sonra bir ay sonra iş teslim ettim. Olsa müsaade istedim. Bizim o zaman terbiye öyleydi. Öyle bırakıp gidemezdik ustamızı.
Çok güzel.
Ondan sonra dedim müsaade etmiyorum ama ediyorum dedi. Kal dedi, sana dedi yüz otuz bir hisse vereyim. Çok çalışkandım çünkü.
Hmm, yani istikbal görüyor da.
Sana dedi, evet sana dedi hiç sermaye koymayayım yüz otuz beş hisse vereyim dedi. Ondan sonra burada tekrar devam et dedi. Ben dedim hayır usta ben kendim geri istedim. O zaman tabii e, bir trafoculuk var meslek olarak banka adresinde. Başka bir meslek yoktu. O da zaten o şeyler ustalarımızdan bir yere kadar öğrenebilirsin, bir yerden sonra öğrenmezsiniz. Bir yerde işler gizleniyordu bazen.
Anladım.
Yani tam teknoloji öğretmiyorlardı. Ama ben gece gündüz çalışarak, üniversite kitaplarını okuyarak okuyarak bazı şeyleri çözdüm. Sonra e, işte yetmiş yedide trafo işi biraz şeye sardı. Sarpa sardı ve çok yapan vardı. Sonra güç elektroniğe başladım. İlk olarak D C motor sürücüsünün çok büyük açığı var Türkiye'de. Ve geliştirdim. Sonra bir firmaya verdim. Oradan bir tuttu. Arkadan başkası başkası bir yayıldı. Sonra bu işi demir çelik sektörüne Halis Sevi diye bir abim vardı ya.
Hmm.
Allah ömür, ömür versin, biraz rahatsızmış. Onun teşviğiyle Gebze bir demir çelik fabrikası vardı.
Hmm.
Yani böyle yedi gün yedi gece gibi, çünkü çok büyük güç, altı yüz otuz kilowatt bir tane D C motordu. O, o gün yetmiş yedi senesinde, yetmiş sekiz senesinde o güçler çıkmanın imkanı yok. Yani öyle bir sistemi kontrol etmenin. Ve şey olarak malzeme olarak çok bulmak zordu. Ve aradık taradık bulduk malzemeyi, ben kurdum. Beş gün beş gece hiç uyumadım motorun başında. Koca fabrika durdurduk. O da çok istedi yani bunun yapılmasını. Çünkü çok büyük avantajlar var demir çelik sektöründe.
Tabii yani.
O malzemenin gerginliğini alması, ondan sonra merdiven aşındığı zaman tekrar tornayı bir daha kullanma şansları çok yüksekti. Bunlar çok pahalı şeyler.
Yani can damarı bir şey.
Ondan sonra bunu çalıştırdım. Arkadan da işte bu Türkiye'ye yaydım konuyu. Sonra e, Rahmetli Özal zamanında çok seksenden sonra büyük bir şey oldu. Yurt dışı açılımı oldu. Bütün paramı, varım yoğumu bu işe yatırdım ve motora başladım. iki beygirden işte iki yüz beygire kadar D C motor ürettim. Ve yani D C sürücüler yurt dışına ayağını kesmişim Türkiye'ye. Sonra da motorda ayağını kestim yurt dışının. Epey hizmet verdik. Onun tabii, bunun yanında tabii sadece bu D C sürücü veya D C motor değildi. Bir sürü iş yaptım. Yani her elektrikte ne lazımsa mesela sodyum buharlı lambaların, metal buharlı lambaların yetmiş altı yetmiş yedi senesinde ilk ateşlemesini ben yaptım. Balastını ben yaptım. Halen daha benim devrelerim yapılıyor, görüyorum, görüyorum piyasada.
Fikret Tomar konuşmasında yurt dışında yapmış olduğu çalışmaları dile getirdi.
iki bin senesinde ben motor işini bıraktım. Çünkü bazı işte A C driver'lar falan çıkmaya başladı. Ondan sonra ufak bir şeyler D C sürücüler biraz e, kapasiten düştü. Ondan sonra ben de şeye döndüm. D C motoru bıraktım. O yüz on kişiye kadar çıkmıştı kadrom. Sonra düşürdüm tekrar kadroyu. Yurt dışına başladım. Bu hadde konusunda yani çünkü Türkiye'de çok belli iyi bir yerlere gelmiştim. Diğer, diğer işler hariç. Yurt dışında açılmak istedim. Ondan sonra işte işte şu anda Karabük Belediye Başkanımız Rafet Vergili bir ceza işi vardı. Ee, ona gittim, hallettim orada. Ondan sonra o yayılmaya başladı. Hadde konusunda bayağı. Sonra diğer firmalar e, yaratmaya başladı konuya. Ve ben senede üç dört tane hadde kuruyorum ve yurt dışında güzel bir isim sahibi oldum.
Fikret Tomar Çin'de üretilmiş ürünleri değerlendirerek görüşlerini dile getirdi.
Avrupa'dan bazı ülkeler mesela onların cihazlarını alıyoruz. Hep Çin'de üretilmiş. Alıyoruz hep berbat çıkıyor. Sorunlu çıkıyor. Ben bunları Avrupa'nın da bu mantalitesini anlayamıyorum. Niye siz kardeşim biraz daha iyi ülkeler yaptırmıyorsunuz veya en ucuz yerlere yaptırıyorsunuz bunları? E, tamam Çin'de kaliteli mal yapan da var. Ama maalesef e, mesela alıyorsun bir Avrupa çok meşhur bir markası. Ben daha önce kullanmışım on beş yirmi sene. Alıyorsun iki güne daha alıyor. Bir daha gidiyorsun değiştiriyorlar. Bir daha da alıyor. Ondan sonra altına bakıyorsun maden P V C.
Fikret Tomar son olarak firmanın bundan sonraki hedeflerine değindi.
Hedefimde çok şey var ama yani tabii biraz yaşım ilerledi artık. Bizim yani ben yok yani şu anda o dinamizm var çok şükür de yalnız şu var işte yani çok işler var kafamda yapmak istedim. Ama işte yarına gidiyorsun bir de ekip işi. Yani bu ben daha yüz on kişiye kadar çıkardım ama ben çok sıkıntı çektim. Ben bir öğlen yemeğini yediğim zaman bulamadığım zamanlar oldu. Yetişemiyorsun kadroya.
Angora Ahşap, ahşap pencere imalatı üzerine Ankara'da faaliyet göstermektedir. Firma yapmış olduğu ahşap pencerelerin ham maddesinde çam, limba, okume, ireko, sapelli, kestane gibi ağaçları tercih etmektedir.
Angora Ahşap firma sahibi Ahmet Kara'yı yerinde ziyaret ederek çalışmalarını dinledik.
Çıraklığından, ustalığından otoyedek parça işi yaptık bir yaklaşık beş altı senedir. beş altı sene sonra bir inşaat hayatına atladık.